Teşekkür ederiz. Ben size şu anda aramızda bulunan büyüklerimizi ve değerli katılımcıları teker teker tanıtmak istiyorum. Milletvekili Nurettin Sözen. CHP İstanbul Milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu. CHP İstanbul Milletvekili Mehmet Sevigen. Deprem uzmanı Profesör Doktor Ahmet Ercan. Mimar Sinan Üniversitesi öğretim görevlisi Murat Cemal Yalçıntan. Şehir Planlamacıları Odası Başkanı Ahmet Turgut. Mimarlar Odası Mücella Yapıcı. DYP İstanbul İl Başkanı Faik İçmeli. DYP İlçe Başkanı İbrahim Güler. CHP İl Başkan Yardımcısı Neşet Çevik. CHP İstanbul İlçe Başkanı Hüseyin Aslan. Anavatan Partisi İlçe Başkanı Ali Çakıroğlu. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Seminerimize iştirak ettiğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Bizler bu işi amatörce organize ediyoruz. Hatalarımız olacaktır. Bunlardan dolayı da affınıza sığınıyoruz. Çünkü ilk kez organize edilen böyle bir toplantıda bu kadar kalabalığın karşısında heyecanlanmadan işi bitirmek gerçekten de buraya gelince çok zormuş. Şimdi ben size kısaca bugün burada neden toplandık? Sorunumuz nedir? Bu sorunu nasıl çözmeliyiz? Kimseyi mağdur etmeden. Bizim amacımız kimseyle kavga etmek değildir. Biz asla ve asla böyle bir şey hiç düşünmedik. Türk halkı bilindiği gibi unutkan değildir. Unutkan olmamıştır. Yeri ve zamanı gelince gerekli dersleri de biz vermesini biliyoruz.
Bu sorun sadece ve sadece Okmeydanı'nın sorunu değildir. Bu sorun İstanbul'un da sorunu değildir. Bu sorun Türkiye'deki bütün büyük kentlerin sorunudur ve önümüzde de basbayağı büyümüş bir sorun olarak duruyor. Yeni çıkarılmış olan, eski ismini biliyorum, bu meclisimizde değişikliğe uğradı ama yeni ismini hatırlamıyorum şu anda. Eski ismiyle kentsel dönüşüm projesi. Yani eskimeden ismi değişti, daha çıkmadan ismi değişti. Nasıl geçti? Sayın milletvekillerim çok daha iyi biliyorlar. Halk olarak bizler de basın ve yayın organlarında izledik. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiş. Bitti. Halkın yapacak hiçbir şeysi yok. Demokratik bir ülke olarak bizim yapacağımız şeyler maalesef son derece sınırlı. Biz tepkimizi ortaya koyuyoruz. Ancak yeterli olmuyor bu tepkilerimiz. Bu tepkilerimizin yeterli olmadığını bugün de anladık. Ben sabah 3'ten beri ayaktayım. Bugün evlerimiz maalesef yıkıldı. Yıkılabilir. Eğer gerçekten ülkemize bir fayda sağlıyorsa canımızı da veririz. Bundan hiç çekinmeyiz.